Bak ama taraf olma, boş yere harap olma Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda Vay, naber, halin keyfini mi? Youtube, Youtube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık, o kafana yiğidim Yeri geldi alamadık abimizden bizden geri Küllerinden doğdum ama hani bize pasta Bağcılar da korsan alıp götürü bizim varsa Kalmadı gözümüzde kan. Yine kaldım bu çukurda çırpınıyor amca Ne kadar koştuysak yorulmuşuz artık çıkmış da onuncusun ne yapsın Bırak bari gündüz bana kalsın. kalsın Zaten geceyi sana yazdım Hakikat ailedim artık anladım Benimle savaşan tüm dostlarımın şansı kalmamış tabii, tabii. O kadar kahve içti işte katır kalmadı Enayi abi dedik yanlış anladı Bu yangınlar Derdi fakiri çeker anca Ölüleri gömdü kimleri yancan Bu katilin elinde tabanca Yangınlar ömrünü harca. Çeker anca Ölüleri gömdü kimleri amcan Bu katilin elinde tabanca Seni içini çekiyor duman o zamana destur, destur. Bıra ne güzel İstanbul Hep full kafa fren yoktu gezdim Yokuşuma çıkamazdık kanıyordu meftum Bütün olay meçhul ağzı kapat hep Kapalı kapılar ardından gidemem az Severim az çok sevmeyene pas yok Çok olmasın diken üstünde yürüyen aşk Başır astığın ip olur boynuna kanca Döşeğin altında yoksa tabanca Tek kişi kumpas dolmadan kursak Yangına girmeden orta yolu bulsak Tanıyor yaralar ufaktan Bugün de güneş doğmayacak ufuktan Sen çöle su ol ben denize hasret Sen gündüzüm ol ben geceye kasvet Bu yangınlar ömrün harca Derdi fakiri çeker anca Ölüleri gömdü kimleri yancan Bu katilin elinde tabanca Yangınlar ömrün harca Derdi fakiri çeker anca Ölüleri gömdü kimleri yancan Bu katilin elinde tabanca Burada hani kendi rampasını dedim. Yüz mekanı sadece. Ne oldu Salak onda iki saat diye. Çukura insan ben değil Vay amına koyayım.